Aramıza katıldığın için mutlu olduk kız. Hey kızlar. Selam. Bu Meg ve o çok havalı. Yanındaki de Penny. Kendini çok havalı sanan birisi. Bu Bonnie. Kısa boylu birisi. Yanındakinin ismi de Jessie. O çok güzel. Ve bu da Nita. O benim kardeşim. Ve o Sandy'nin kız arkadaşı. O Bonnie çok güzelmiş. Bir dakika, günlük Sandy'yi dövme saatim geldi. Hey Sandy. Ah. Evet arkadaşlar, artık bu gruba bir lider gelmesi lazım. Ve o lider de tabii ki de benim. Niye sen misin acaba? Çünkü ben senden daha deneyimliyim canım. Hayır, Nita lider. Nita! Evet, Nita lider olsun. Bence arkadaşlar hepimiz lider olalım. Daha mantıklı. Ben bu Leon'la birlikte lider olacağımı bilseydim hiç düşünmezdim. Aa, ne kadar iyi anlaşıyorlar değil mi? Aa! Vaa! Vaa! Fazla erken konuştum galiba. Bence de öyle.